Hı. Bakalım. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. İnşallah yavru çık.
Az kaymetan da.
Tamam. Çıkmadı mı? Aa çıktı çıktı, bir tane küçük gördüm. Bak orada beyaz. Görüyor musun abi, iki tane.
Hmm.
Bakın şurada turuncu turuncu şeyler var. Onlar cüce vatoz yavruları. İlk balık besleyenler için söylüyorum. Cüce vatoz yavru alanlar zaten bilir. İki tane beyaz çıktı.
Bir çık da Metan.
Başka çıkacak mı? Bir, bir tane daha çıktı. Üç tane beyaz.
Daha da vardır da.
Niye daha da alırdım deyip almıyorsun?
Belki tutuyorlar da.
Erkek dişi mi? Ay erkek cüce vatoz. Kardeşler. Elma salyangozunun yavrusu çıkmış. Niye? Ölmüşü kabuğu.
Ölmüyor musun canlı? Çek de kafanı bir görelim bakayım.
Aa bu dünya çıktı. Bakın. Bu dünya yavru.
Daha da var da. Erkek sapasağlam tutuyor hani. Erkek tutuyor yani.
Abi. Abi.
Balıkları tut, yere tutma Metan kamerayı.
Doğru. Bunlar yetmiyor. Evet. Diye alıyoruz. Anneleri yemiş. Baksanıza ya. Çok tatlılar ha. Yerim onları. Erkek sapasağlam tutuyorsa nasıl alacağız? O sıkıntı.
Biraz kay da.
Bütün hepsi görürsün havaya tavadan tutayım. Yeni çıktı mı?
Erkek çıkmıyor bütün. Ağzına geliyor ama çıkmıyor.
Erkeği niye çıkartmaya çalışıyorsun? O bir tane siyah çıkmış. Bir iki tane. Şu beyaz çıktı nedense. Beyaz cüce vatosun ismi neydi ya? Ben olsam çıkardım. Susuz kalıyorlar orada.
Çık. Çık. Çıkmıyor.
Niye çıkmıyor ki? Onu da mı?
Yavru çıktı ama. Yavru bir dünya.
Daha da var mı bilmiyorum ki.
Ay bir tane beyaz mı çıktı? Ay mavi mi çıktı diyecektim ya. Cüce vatoz dünyada. Hadi de ya ibni erkek. Bir saatte çıkmadın. Ucuna kadar geldi gördüm. Baksana ucunda.
Ha.
Çıkmıyor ama. Niye ağzına vurdun ki? Belki suyla giderdi bir dahakinde.
Çıkmıyor.
Çıkmıyor deli. Çıkmıyor. Ben şurada biraz yavruları göstereyim. Ya hayranlar çıkmaya inat, çıkmayacağım diye inat ediyor. Çıkmayacağım diye inat ediyor ya. Delirtti beni.
Tamam, kapat videoyu.